Gathered in Smurf Village to plan a surprise party for
Buraya geçtim ben geç.
Evet.
Smurfette's birthday.
Merhaba arkadaşlar.
You see, while every Smurf is special, Smurfette is
Biz bugün ne oynuyoruz oğluş?
Şirinler!
particularly unique since she's the only girl in the
Şirinler oynuyoruz. A'ya bas da geçsin.
Neye?
village. Her birthday was going to be
Yeşili.
İşe basıyorum.
Smurf-tastic, with singing, dancing, Smurfberry cake, and presents that didn't blow up, since none were from
Evet, şirinlerimiz var. Hangi şirini seçtin?
Buz atanı.
Jokey Smurf.
Bu Şirin babayı mı yani?
But little did the Smurfs know that they were about to
Evet.
Tamam, Şirin babayı
get a
Göreceksin.
seçmişiz.
surprise from the evil
Göreceksin anne.
Göreceğiz, hadi bakalım.
wizard Gargamel.
Oha.
Evet, başlıyoruz.
Anne o kızın doğum günü için.
Ah.
Oh no!
Evet, burada
Whatever Gargamel is planning has sent
Ne oldu be?
Muhammed'e yaz.
everyone away from Smurf Village. As you try to uncover Gargamel's plans, collect the coins left behind as clues by those lost Smurfs.
Bas. Ha, basamıyorum bebeğim. Durun biraz da oyun başlayacak şimdi.
Anne nereye gideceğim?
Bak orada.
A new portal has appeared.
Aa, gösteriyor.
Bak en baştan başlayacağız değil mi?
Hı hı.
En baştan.
Evet.
Çünkü yeşile bastım. Mavi yemiş. Mavi yedi,
The
Evet.
maviye mavi.
Enchanted Forest.
Şirin baba gitti.
Anne unut.
Heh.
Anne onu yeşil unuttum anne.
As they prepared for they ran quickly to Smurfette as the strange the Smurfs accidentally bumped Papa Smurf, sing and right into their mouths.
A'ya bas. Bakalım. Çok eğlenceli bir oyun. Umarım siz de seversiniz.
Once swallowed by the Smurfs, the magic in the
Burası mı?
A'ya bas da geçsin annem bu şeyi.
crystals activated. The Smurf
Heh.
Burası mı? Burası mı?
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz.
Birden mi? Anne ilk başında nasıl boss vardı? He, kurbağa boss değil mi?
Kurbağa boss mu vardı?
Evet.
Vardı var. Bir daha bas şeye, A'ya.
Heh. Dur ben şurada, sen oradaysan ben de burada olurum.
Tamam, hadi orada ol.
Hem de böyle daha yakınım değil mi?
Evet oğlum.
Bence bende de olur.
Başlıyoruz mu? Evet, başladık.
Bak, bak şimdi.
Let's Smurf.
Bak anne. Bak şimdi. Ay. Bak anne.
Let's keep smurfing forward.
Uzattım değil mi?
Evet, gördüm annem.
Aa, harita. Ne diyor?
Ne diyor? Ha bu şimdi 1.Bölüm ya. Zıplamayı falan öğretiyor. Şöyle zıpla, böyle zıpla. Evet, mavileri toplarsan diyor.
Güç alırsın.
Evet.
Güç. Bak birazcık çok gücüm oldu. Bak böcek gelsin. Böcek gelsin. Tekrar neyse. Bak bak. Bak şu haritayı alayım bakayım nereye.
Burada daha oyunu öğretiyor oğlum. Geç sen.
Dur hayır geçmem.
Ha, mavileri toplamadık değil mi?
Unuttun mu?
Pardon, evet ben <laughs> görmedim. Ay, az daha düştün.
Düşmem. Oo tepede. Anne tepeden bulut çıktı. Bak ulan yine atlayacak. Bak ben biliyorum yine atlayacağız. Anne ben atlamayı biliyorum. Hayır.
Ah.
Bak bak. Hayır.
Aa, böceği ezebildik. Pıçık.
Ay, böceği ezerim tabii ki de.
Böcek.
Hem de buzla dondururum ben ya.
Evet, hepsinin bir özelliği var değil mi?
Evet, hepsinin bir özelliği var. Anne hem de o kız.
Ay donduralım.
Aha bak dondurduk.
Tabii ki de dondurabilirim.
Ah düşme aşağıya.
Bak bak bak. Bak.
O oraya oradan. Evet anneciğim oradan çıkman lazımdı.
Bak öyle diyor değil mi?
Hı hı.
Hayır hayır.
Allah!
Anne etime boncukla attı diyor değil mi?
Evet.
O yüzden ben bunu.
Aşağıya düştük.
Ah. Aşağı düştük ama. Hayır hayır.
Ay kuş yedi bizi. <laughs> Gagaladı bizi kuş.
Evet. Hayır. Bak bak. Bu kuşu donduracağım. Hayır.
Aa, kuşu da dondurabiliyorsun.
Evet.
Oo, onu ben bilmiyordum. Ama hadi vuracak sana gene. Aha vurdu gene.
Ay. Neyse yukarıdakileri toplayayım. Allah, ondan kaçmalıyım. Yok kaçtım. Buraya kadar gelemem. Ay.
Allah!
Gelebilirmiş.
Bu başka kuş. Nereye gidiyorsun?
Ay o gitti mi iş o? Bak bak bak. Geri.
Mavileri topla, öleceksin.
Ya geç. Oraya kaçmalıyım. İşte oraya kaç. Bu ne?
Arkadaşlar o mavileri toplamazsanız biri kuş gagalarsa ya da böcek ısırırsa falan ölüyorsunuz.
Bunu seviyor muyum?
Bir daha baştan başlanıyor. Ama o maviler varken bir hak veriliyor size.
Doğuda gizli geçit vardı ya.
Evet var oğlum.
Yok bu da yok. Bak.
Orada yok da şu yukarıda var ama yukarı nasıl çıkılıyor?
Bak bunu, bak bu bizi yıldırtıyor. Unuttun mu anne?
Evet.
Etim onu nasıl alacağız?
Bilmem nasıl alır. Yukarıdan sanki alacaksın oğlum ama yukarı nasıl çıkacaksın?
Bak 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 yine.
Allah Allah. Acaba şey
Saçmalık.
bir geri gel bakayım bir. Geride bir şey yoktu değil mi?
Bak dur şimdi.
Domates falan var. Domatesi ittiremiyorsun değil mi? Şu kitapçıkta ne yazıyor?
Bak.
Bakabilir miyiz kitapçığa?
Bakın. O da aynı diyor.
Ya tamam, domatesi zıpla diyor.
Evet aldım birazcık. Ama aldım birazcık değil mi?
Evet. Onlardan geçilmiyordu değil mi? Onlar taş değil mi yani? İçinden geçemiyorsun o cızırdayan şeylerin.
Evet onun. Evet ama bunun içinden geç. Anne hani bizi böyle yiyorlardı bir şeyler. Sonra bir yeşil basınca fırlatıyorlardı, hatırladın mı?
He. Hatırladım.
Ay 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 anne sen yap bakayım.
Yap yap yaparsın sen.
Anne ben yapamıyorum da sen yap. Dur ben çekerim.
Sen çek hadi o zaman. Biraz şöyle.
Arkadaşlar şu anda al anne.
Evet arkadaşlarla konuşuyorsun ama.
Dur bak ben ilerle.
Ah.
Ay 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 bak buradan.
Evet. Kuştan kaçacağız. Kuş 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 geliyor. Kaç kaç kaç.
Allah.
Allah, böcekler de geliyor arkadaşlar. Ah, kafasına düştü. O düşün. <laughs>
Etma mavileri topladım. Ay bak orası kırıldı.
O kuşu dondur bence bir ya. Yiyecek seni. Ah, yedi seni. Gagaladı seni gene. Aha.
Etimi öldürdüm değil mi?
Bakın orada bir şişe de veriyor size.
Evet, tabii ki.
O şişe ne işe yarıyor acaba ya? Doluyor bak, görüyor musun?
Bak Eto bak durunca da ooo bir sürü mavi var.
Hadi bakalım gel bu tarafa.
Oo! Anne! Bir sürü mavi. Sen bu oraya çek oraya.
<laughs> Tamam, ben de oraya çekiyorum.
Ha! Ve bir sürü mavi buraya alıyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bak bak
Hepsini toplayacak Muammer Aras.
Esme bunları toplamazsan bölmeyi geçirmiyor değil mi anne?
Evet.
Bunların hepsini
Ah! Onlar ne gördüm ben? Ha!
ne altın varmış, altın varmış.
Be. Evet.
Dur bak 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 burayı o tepeden almalıyım.
Biraz zıpla zıpla.
Bak hep gizli geçite gidiyorum.
Zıpla.
Hayır.
Evet, tamam.
Dur şuradakileri de alayım. İneyim aşağı. Aşağı ineyim. Bak bak. Bak buradan buraya atlayayım. Buradan da buraya. Bak buradan zaten kuşun üstüne zıplayamıyorum. Bak kuş çok helal. Bak gelsin buraya. Dur öldürdüm.
Ah, evet.
Bak.
Ah. Bakın gördünüz mü, mavi şeyler büyüdü. Evet, o mavi dolunca bu yiyecekler büyüyor Muammer Aras. Değil mi?
Evet.
İki tane, bir tanesi iki taneye denk geliyor.
Aa.
Oh, at, buz at onlara.
Bak hayır şeye al. Şuna at böcekleri diye değil mi?
Ha, durduracak mısın onu alınca? Onu al bak, böcekler aha durdular. Zıpla hepsinin üstüne şimdi. Evet, süpersin.
Oo ben biliyordum bunu ya.
Gerçekten benden daha iyi biliyor.
Anne ha.
Zıpla. Evet.
Dur bakayım. Şu haritada ne var?
Yok yok, orada bir şey, onun o şeyi gösteriyordu. Gel gel. Maviler küçülmeden birazcık topla. Mantar alalım. Evet, mantar alalım.
Aldım.
Mantarla bir sürü şey.
Bak şuradan geçiyor mu? Yok.
Yok, getirmiyor onu.
Yok dur bak. Bak şuradan.
Atla Muammer diğerine. Biliyorsun değil mi bu işi?
Anne ben senden öğrendim.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Sen?
Ben de biliyorum. Ben de biliyorumdur canım.
Ben senden daha iyi biliyorum.
<laughs> Allah Allah. Aha.
Ay bak sıfırlanacağım şimdi.
Gel yana.
Ay mavi kaçırdım.
Gel yana.
Vermiyorum.
Sakince. Sakince. Oo, aferin.
Eyvah.
<gasps>
Oo. Gizli geçit.
Oo.
Buradan kaçta zıplayabilir miyim?
Aha. Oo.
Çok varmış değil mi?
Evet, gerçekten çok varmış.
Dur, dur aşağı. Bak o böceklerin olduğu yere inmek istiyorum. Dur bak o bizi buraya. Bak bak içinde. Bak maviye falan içinden geçirir.
Tamam, gitme oraya artık. Daha nereye gidiyorsun?
Evet buradan kaçta zıplayabilirim. Bir yerden uzak.
Hı? Ah, o şeyi al, o şeyi al.
Ha aldım. Anne.
Hadi canım.
O, uf. Bak burada. Bak. Bak. Buradan buraya.
Oh, oh, ah.
Hayır. Hayır. Öleceğim bak.
Gel, gel, gel.
Bak patlat. Bak yeşile bas diyordu orada.
Böyle bir hak vermesi de bence güzel, değil mi?
Evet.
Ölmüyorsun pat diye.
Evet pat diyor.
Mavin varsa maviler sıfırlanıyor tabii ama.
Evet yerde.
Yandın mı maviler sıfırlanıyor. Mavi alman top. Aha.
Allah.
<gasps> Gargamel.
Evet en kötüsü değil mi?
Keşke o tarafa geçseydin. Neyse az zıplarsın. Şuraya kaçtık.
Bence küçük devirecek.
Ah. Bak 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 bak, yok, yollarımızı kırıyor.
Oo. Evet ama küçük küçük kırdı değil mi?
Evet. Bu sefer büyük büyük kırdık. Daha küçük de kırar bence.
Oo.
Hadi gel bakalım.
Hayya. Evet ama bu kadar. Anne küçükler daha zor anne.
Evet.
Çünkü küçükler da kolayca atlayabiliyor.
Aha.
Bunları dondurup bile atlayabilirim değil mi?
Evet. Evet oğlum.
Bunu dondurup bile geç. Anne.
Aa, bitti 1. bölüm değil mi? Tamam.
Bu anne.
1. bölümü sevdiyseniz 2. bölüme geçeriz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Bakalım.
<laughs>
Oo, 173 tane point. Hadi bakalım.
Hepsini anne bitirmişim değil mi?
1. bölüm.
Baksana. <laughs>
Şirin babaya baksana sen nasıl sevinmiş.
Baksana baksana böyle bir ellerini kaldırmış değil mi? Neyse.